Ortanca basamağı sağındaki ve solundaki rakamların çarpımına eşit olan sayılara çarpan sayı denir. Buna göre üç basamaklı kaç farklı çarpan sayı vardır? yüz on bir çarpan sayıdır. Sağ ve sol ortadaki sayıya eşit. yüz yirmi iki yine yüz otuz üç, sonra yüz kırk dört, bu şekilde başı bir olan sayıların hepsi son iki basamağı tekrar edecek. yüz elli beş, yüz altmış altı, yüz yetmiş yedi, yüz seksen sekiz ve yüz doksan dokuz. Kaç tane arkadaşlar? dokuz tane burada var. Peki sonra nereye geçiş yapacağız? İki, ikili sayılara geçiş yapacağız. iki yüz yirmi bir. Son basamağımız bir olacak bu sefer. Sonra üç yüz otuz bir, üç, dört yüz kırk bir, beş yüz elli bir, altı yüz altmış bir, yedi yüz yetmiş bir, sekiz yüz seksen bir ve dokuz yüz doksan bir. Toplam sekiz tane de burada var arkadaşlar. Ee, başka var mı? Ee, şimdi farklı basamak, yani daha doğrusu basamak sayıları farklı sayıları düşünmek zorundayız. Mesela iki yüz kırk iki olur. Sonra üç yüz doksan üç olur. Olur. Başka var mıdır arkadaşlar bu şekilde bu koşulu sağlayan sayılarımız? Ee, iki yüz altmış üç olur. Bunun tam tersi üç yüz altmış iki olur. Başka arkadaşlar yedi ile elde edebilir miyiz? yedi ile elde edeceğimizi yazdık zaten. sekizi oluşturabilir miyiz? Olur. iki yüz seksen dört sek-, e, ne olacak? dört yüz seksen iki. Bu da olur. Başka elde edebileceğimiz sayı var mı bu koşulu sağlayan? Hmm, dokuzu elde ettik. sekizi elde ettik. yediyi elde ettik. altıyı elde ettik. beşi, dördü. dördü elde edebilir miyiz? Elde ettik. Başka da yoktur arkadaşlar. O zaman hepsini bir toplayalım. Kaç farklı çarpan sayımız var bu şekilde? bir, A, sıfırı hiç düşünmedik arkadaşlar. Sıfırı da e, baz alırsak şöyle yapabiliriz. dokuz, sıfır, sıfır, dokuz, sıfır, bir, e, pardon dokuz çarpanlardan biri sıfır olacak. dokuz, sekiz, sıfır, sıfır, yedi, sıfır, sıfır, aynı şekilde bir, sıfır, sıfır şeklinde gidersek dokuz sayı da böyle var. Hepsini toplayalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı sayı da burada var. dokuz, dokuz, on sekiz, dokuz, dokuz, on sekiz, artı sekiz daha yirmi altı, artı altı daha otuz iki gelir. Cevabımız E şıkkıdır.